Turhal, Orta Karadeniz bölgesinde yer almakta olup, takriben 2000 yıl önce Turgut Tnalis adlı hükümdar tarafından kurulmuş ve önceleri Tokat sancağına bağlı bir bucak iken 1 Eylül 1944 yılında ilçe merkezi olarak mülki değişikliğe uğramış ve bugüne kadar gelmiş bulunmaktadır. Turhal'ın etrafı dağlarla çevrili olup ortasında 250 metre yüksekliğinde bir kalesi mevcuttur. Kalenin üzerinde eski bir şatodan kalma iki burç ve yeraltı geçidi vardır. Bu yeraltı geçidinin Pontus Krallığından Mitridates tarafından hazinelerini saklamak için yaptırıldığı söylenmektedir. Bu devirlerde Tiraller veya Turgal adlı bir kavmin yaşadığı bazı araştırmalardan anlaşılmakla beraber hangi yılda yaşadıkları kesinlikle bilinmemektedir. Turhal ilçesi Kapadokya Pontusların büyük savaşlarına sahne olmuş ve Romalıların eline geçmesinden sonra Romalı General Pompeius tarafından kalenin etrafı yıktırılmıştır. Turhal son olarak 1068 yılında Gazi Ahmet Danişment'in eline geçtiği dönemde Turhal'ın isminin Kaşan olarak yazıldığı görülmektedir. Turhal ilçesi 40 derece 18 dakika enleminde ve 36 derece 6 dakika boylamının kesiştiği yerdedir. İlçenin yüz ölçümü 911 kilometredir. İlçe merkezi 493 rakımındadır. İlçenin kuzeyinde Amasya ili, Erbaa ilçesi, güneyinde Pazar ilçesi, batısında Zile ilçesi, doğusunda Tokat ili yer almaktadır. Turhal, kendisine bağlı 7 kasaba, 47 köy ile Tokat ilinin en büyük ilçesidir. İlçenin köylerinde 27 adedi dağlık ve kırsal, 20 adedi ise ova yerleşim alanlarındadır. Türkiye'nin en büyük ırmaklarından birisi olan Yeşilırmak, Turhal şehir merkezinin ortasından geçip şehri ikiye bölmektedir.
İlçede mevcut ormanlık ve fundalık 40 hektar, tarım alanlarının toplamı 35 hektardır. Çayır ve meraların toplamı ise 6 hektardır. İlçenin en büyük su kaynağı Yeşilırmak olarak gözükmektedir. Köse Dağı'ndan çıkan Yeşilırmak 365. kilometrede Almus Barajı'na ulaşır. Daha sonra Tokat'tan geçerek Kazova'ya girer. Buradan Turhal Ovası'nı geçerken Dazya ve Kuruçay derelerini alır. Amasya ilinde Çekerek ile birleşerek devam eder. Turhal ilçesi Karadeniz iklimine geçit bölgesidir. Bu nedenle ılıman bir iklim tesiri altında kalmaktadır. Ortalama yıllık sıcaklık kışın 3 ve 5 derece, yazın ise 13 ila 35 derece arasında değişmektedir. Turhal'ın genel nüfus toplamı 130.985'tir. Halkın 95.536'sı ilçe merkezinde, 35.449'u ise köylerde yaşamaktadır. İlçe Merkez Belediyesi ile birlikte 7 belediye bulunmaktadır. Bunların 6'sı belde belediyesidir. İlçe merkezinde 30 mahalle bulunmaktadır. Turhal halkının %85'i okur yazardır. İlçe merkezinde 24, köy ve kasabalarda 68 ilköğretim okulu mevcuttur. Yine ilçe merkezinde 10 adet orta öğretim kurumunun yanı sıra yükseköğretim kurumu olarak Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ne bağlı Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Meslek Yüksekokulu bulunmaktadır. İlçede Turhal Kalesi, Kesikbaş, Kova Camii, Şeyh Şahabettin ve Mehmet Nuri Türbesi bulunmaktadır. Turhal, il merkezine 45 kilometre, Amasya iline 70 kilometre uzaklıktadır. Ayrıca Zile ve Pazar ilçelerine karayolu ile ulaşım yapılmaktadır. Turhal ilçesi, Karadeniz'e açılan karayolu ve Samsun-Sivas arası demiryolu güzergahındadır. İlçeye bağlı köy ve kasabaların karayolu bulunmaktadır. Turhal ve Turhal'a bağlı köy ve kasabaların elektrik, telefon ve su sorunu bulunmamaktadır. Nüfusunun %30'u köylerde yaşayan halk geçimini tarım ve hayvancılıkla sürdürmektedir. İlçede tarıma elverişli arazinin %40'ı sulanabilir, %60'ı kıraç durumdadır. Ayrıca arazilerin sulanabilmesi için Dökmetepe Sağ Sahil Sulama Birliği bulunmaktadır. Tarım arazisi 35 hektardır. İlçenin en önemli geçim kaynaklarından birisi de hayvancılıktır. İlçede büyükbaş hayvan sayısı 35 bin, küçükbaş hayvan sayısı 22 bindir.
İlçede hayvan pazarı kurularak ilçe dışına canlı hayvan satışı gerçekleştirilmekte, hayvansal ürünler arasında süt, tereyağı, peynir, çökelik, yün ve et önemli bir yer tutmakta, yumurta satışı gerçekleştirilmektedir. Turhal'da Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na bağlı Turhal Şeker Fabrikası ve Makine Fabrikası bulunmaktadır. Özel sektöre ait ise Kevser Süt Fabrikası, Hürgaz Anonim Şirketi, Turgüntaş, Çenesizler Toprak Sanayi, Önder Tuğla Fabrikası, Dörtler Kablo Sanayi, Hacı Bey Et ve Gıda Sanayi, Turhal Pancar Süt Yem Sanayi, Kırgözler Tekstil Sanayi, Özdemir Antimuan Madeni ile Turhal Sanayi Sitesi mevcuttur. Turhal, Organize Sanayi Bölgesi'nin açılmasıyla sanayinin gelişmesi beklenmektedir.